Crazy Gamers TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Crysis 2 yeni serimiz olacak. Crysis 1 Remastered'ı ben önce oynamıştım. Kanalımda var 3 video. Yani oyunu pek sinirlendim oyunda falan filan. Oynayamadım. O kadar mı diyeyim size. Ama onun sonrasını izledim, birincisinin videolarını izledim YouTube'da. Oynamadım yani, sinirlendim, derlendim yani. Bakmak isterseniz bakın yani videoya. Bakayım, yeni karşılaşma yükle. Yeni karşılaşma. Bu insanların kazanabileceği bir savaş değil. Ya ben bunu oynamam. En zor da oynamam ya. Binbaşı olmaz, er olarak oyna. Boş ver. Çok kasmayalım oyunu.
Buna birazdan geri döneceğiz. Peki geri sence kim önde?
Vallahi şimdilik diyebilirim ki New York'ta gördüklerim hoşuma gidiyor. Her zamanki gibi güçlü bir takımları var.
Türkçe dublaj ne güzel oyun.
Doğu tarafı böyle. Batıdaysa San Francisco'yu ve Los Angeles'ı da sevmeden edemiyorum.
O zaman finallerde New York, San Francisco ve belki Los Angeles'ı göreceğiz. İlk defa burada duydunuz millet. Sezon sonunda bu dediklerini ona hatırlatın. Spor masasından şimdilik bu kadar. Stüdyomuza bağlanıyoruz.
Sağ olun beyler ve bu kadarla da kalmıyor. İşte sağlık masasından der.
Times Meydanı üssündeki 3 çalışanda da yapılan tespitlerde
New York biyoteknoloji öncüsü Crynet, şehir merkezi araştırma biriminde biyokimyasal sızıntı olduğuna dair iddiaları inkar etti.
Ama benim sesimi bence bastırıyordur bu. Ben biraz bağıra bağıra konuşayım.
Ana kurum olan Hargreave
Şu ana kadar laboratuvar tarafından doğrulanan 127 vaka var. Ama buluşmanın hızı düşünüldüğünde
sel kuvvetleri durumu kontrol altına almaya çalıştı. Petrol korkulan 20 dolar barajını tehdit ediyor.
Güvenlik birimlerine olan güvenimizi tazelemeliyiz.
Sel yetkilileri durumun
Hadi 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 hadi. Bu bir geri çekilme değil.
Umarım sesimi bastırmamıştır.
Kılıç Balığı
Dur, tamam. Ses full olmasın. Müziği yap. Müzikten telif yersem diye ben onu 10 yaptım. Şu da 35 olsun. 35 iyi. Tamam, uygula. Tamam.
3, lütfen durumunuzu onaylayın.
Kılıç Balığı 3 konuşuyor. Güney 1 noktasında yer.
Bu bölümlük böyle olsun sesi.
Periskop deniyor.
Umarım bastırmaz benim sesim.
Anlaşıldı. Güney 1 noktası onaylandı.
Eğer sesi az gelirse diğer bölümde ben biraz hafif açarım sesini.
Kılıç Balığı 3, bölgenizde hiç görünür aktivite tanımlayabiliyor musunuz?
Olumsuz merkez. Hareket göremiyoruz. Burası bir mezarlık gibi.
Götüm uyuştu.
Gidip birkaç kötü adam öldürmemiz için emir verilene kadar bekle. Mızmızlanma asker.
Orada kötü adam falan yok Falsom. Söyleyip duruyorum. Bu olan tamamıyla insani bir kriz.
Söyleyip duruyorum. <laughs>
Ebola veya öyle bir bok. Anlat onu Alcatraz.
Alcatraz bu sabah pek konuşkan değil.
Dur, alt yazı açılıyor mu? Alt yazıyı açayım. Yani alt yazısına bakmak isteyen olursa alt yazıdan da baksınlar.
Millet, genel inanışın aksine tekila sizin için iyi değildir. Değil mi Al? Başını sallasan yeter. En azından yaşadığını bilelim. Ha şöyle.
Salladım, tamam.
Neyse. Bunlar yalan. İlk yardım tahliyesi için özel harekat yollamazsın. Orada kötü adamlar var. Gerçekten. Hissedebiliyorum.
Çekilsene üzerimden la.
Dinleyin beyler. Şu Doktor Gold'u gidip almalıyız. Kıçınızı kaldırıp dalgıç giysilerinizi giyin. Silahlarınızı hazırlayın. Demiştim. Eline M16 alıp Ebola virüsüne kafadan dalamazsın.
Sen Gold'u öldürme de o yeter.
Bunun bir uzaylı istilası olduğunu söylüyorlar.
Tamam, çekilin de gidelim.
<laughs> Tabii. Meksikalı istilası.
Bu ne ya? Tamam. Ne oluyor?
O neydi öyle?
Allah kahret. Ay ne oldu? Oo.
Dışarı millet! Geri gidin! Gemiyi terk edin. Tekrar ediyorum. Gemiyi terk edin. Ciddi gövde hasarı.
Vallahi boğulup gebereceğiz. Çekilin çekilin.
Merkez vurulduk.
Eğil.
Tekrar ediyorum. Vurulduk.
Of, ne oldu? Aha. Aha tamam. Kalk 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 kalk. O eğil.
Ne oldu oğlum öyle? Torpido mu?
Kapak aşağıda.
Dalmalıyız.
Kimde alacağım?
Sıkıştı. Açmama yardım et.
Ben mi? Heh, tamam geldim. Geldim geldim geldim, aç. Hadi vallahi geberip gideceğiz ha, hadi hadi. Boğulmayalım. Çok kötü bir şey ya böyle bir şey. Ben de şapur şapur çok sesi geliyor mesela, su sesi veya konuşma sesi. Umarım bastırmıyordur. Bende oluyor genelde. Sizde olmaz büyük bir ihtimal. Öyle olursa da ne yapalım? Lan boğulacağız hadi. Lan ölmüş adam. Adam ölmüş. Hadi lan. Hızlı git. Hızlı git. Heh, ne oldu, öldük mü? Ölme hadi. Çıkacağız abim hadi. Çık. Çık çık, çıkarsın hadi. Çık. Ölme bak. Oyunun başındayız daha şu an hadi. Ölmeyelim de.
Chino! Chino!
Başaramadı abi. Son çıkan Alcatraz'tı.
Bu insanlara ne olmuş oğlum böyle?
Kino mu? Kino öldü mü? Zaten çoğu insan ölmüş baksana.
Dokunmayın işte.
Baksanıza.
Aa, heykel. Bu ne heykeliydi ya?
Özgürlük bayağı yoğun ateş almış.
Özgürlük heykeliydi galiba.
Evet. Ama yine de yıkılmamış.
Ben yukarı falan bakamıyorum. Ne oluyor? Lan? Aa bu. Aa, vurulduk. Aa. Ölme, ölme bak. Ölme. Alcatraz mıyız biz? En son biz çıktıydık galiba. Sakın ölme Alcatraz, kalk. Ölemezsin, oyunun başındayız daha, kalk hadi. Aha, vurulduk ya. İki kurşunla düşüverip öldük. Otur lan. Aha. Sık. Aha, önceki oyundaki şey bu. Bizim giydiğimiz kıyafet.
Mesleğim nerede? Denizaltı nerede? Hepsizi öldürdüm. Olamaz. Gold'un tüm ümidi bizlerdik.
Aynen.
Alcatraz. Adım bu.
Alcatraz.
Alcatraz. Seni götürmeliyiz oğlum. Canın yanacak.
Ölüme terk etme beni. Bu oyunun da Türkçe dublaj olması harbiden çok iyi. Dın dın. Aha. Ne oluyor? Geçiliyorsa da ben geçmem yani. Şu anda tuşlara hiç basmıyorum.
Gözünüzü ayırmayın. Hedef Falcon görüldü.
Oo. Vay be. Hop hop. Atlıyor, hopluyor. Zıplıyoruz, ne güzel. Koş. Oo. Camı kırdı. Böyle her pencereden zıplayıp atlayabiliyoruz mu bu oyunda? Oo zırh. Oo tepte gitti ya, güzel. Of. Vay be. Çok iyiydi. Ne oluyor lan? Ha tamam. Ha, benden geldi o ses. Bir şey. İkinci bir şans. A iskelesi. Battery Park, New York, 23 Ağustos. 6'yı 37 geçiyor sabah. Aa. O zırhı biz mi giydik? Yoksa biz şey miyiz? Dur. Aha o kim?
Of of, silahın gerçekçiliğine bakın be.
Alcatraz, yapabileceklerim bu kadar. Elimden bu kadar geliyor. Benim son şansımsın. Hepimizin son şansısın. Artık sıra sende. Ben tükendim. Ben artık bittim. Sen. Belki sen. Belki sen. Geleceğe hoş geldin oğlum. Savaşa hoş geldin. Ha, bu arada son bir istek. Gitmeme o kadar kolay izin vermeyecek. Simbiyoz. Bağlantıyı kesmeliyim.
Ne yapacaksın?
Giysiyi sana verdim. Hayatımı verdim. Bana söz ver. Gold'u bul. Tüm yapabileceğim bu. Her şey sana bağlı. Bana Prophet derlerdi. Beni unutma.
Aa, öldü Prophet. Lan! Prophet! Aa! Cephane yok. Ya öldü. Önceki oyunda vardı bu, doğru. Ve vay vay.
Lacivert 7, sahilde yeni cesetler buldum. Birkaç tanesi de yaşıyor yani sanırım. Tamam, buraya getirin.
Bunların hepsini sen mi öldürdün?
Özel harekat gibi bir şeye benziyorlar. Evet, istihbarat armaları var. O zaman işin içindeler. Ölmeyeceklerinden emin olun ve ne bildiklerini öğrenin. Lockhart o piçi çok istiyor.
Lockhart. Ha, bizi istiyor Lockhart. Tamam, biz de Lockhart'a doğru gideriz o zaman. Değil mi? Nereye gidiyoruz biz? Biz buradan bir çıkalım da bir. Bir şey var mı burada? Kurşun murşun verin. Aa. İyi. Tutuyoruz bunları falan. Fırlat oh. İyi.
Prophet, ben Gold. Beni duyuyor musun?
Gold.
Prophet?
Ha bu. Geminin içinde vardı bu. Zıplama. İyi, koşarak zıplayabiliyor muyuz mesela? İyi. Koşarak da zıplanılıyor. Tamam.
Prophet, dinle beni. Beni duyuyor musun bilmiyorum fakat senin için geliyorlar.
Ses var.
O askerleri bulmalısın.
Heh, tamam. Ses geliyor. Aha. Aha, elimizde kaldı. Oo. Grafiğe bak, güzel.
Sistem yetkileri devredildi.
Aha, adamlar var. Kurşun olacaktı aslında. Şunları öldürecektim.
Sistemler devrede. Tehlike tespit edildi.
Ha, yeşiller dostumuz galiba, bak yeşil.
Artırılmış savaş alanı farkındalığı sağlar. Silah, ekipman ve taktiksel fırsatları tarayın.
Tamam dur, bu hedefler ölümcül falan diyor.
Vizörün yaklaşma fonksiyonu güvenli mesafeden inceleme imkanı sağlar.
Zayıf nokta kafaymış bunların.
Dinle Prophet. Sel tüm şehirde seni arıyor.
Oo.
Koordinatlarımı gönderiyorum. Buraya gelmelisin.
Kamptan ilerle.
Gözükmeyelim aman. Canımız azaldı, bir şey olmaz ya. Doluyor bunun canı en azından. Bir daha al. Tamam. Oradalar hedefler. Sessizce öldürebilir miyim acaba? Orada bir şey var diyor, dur. O ne? Ha tamam, bunlar işteymiş. Bunlar yani. Hadi gidelim. Umarım beni görmezsiniz. Sessizce oynamayı istiyorum bunu. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Hayır lan, hayır işte, hayır. Hayır. Öl. Heh, tamam. Başka var mı? Yok. İyi. Silahı vardı bunun, al. Oh mis. Var mı bunun silahı? Şurada. Al. Mermi alın da iyi. Sevdim. Türkçe dublaj olduğu için bunu ben büyük bir ihtimal bitiririm. Önceki oyun da öyleydi de. Zor geldi bana o. Bayağı bir zor geldi. Delirdim yani o birinci oyunda.
Gizlilik göstergesi düşman farkındalığını gösterir.
Gizlilik modu.
Maksimum gizlilik. Görünmezlik düşman hatlarına geçici bir görünmezlikle sızmanızı sağlar.
Ne güzel işte.
Görünmezken yapılan hareket enerjiyi hızla emer.
Benim anlamadığım Lockhart'ın bu gizli herife niye bu kadar kafayı taktı? Zaten bir tane var.
Of.
Giysi ciddi bir
Gizli olma. Dur. Enerji doldur.
Prophet şehirde giysiyle gezip duruyor. Hatta belki bu salgını bile o başlatmıştır.
Bence hepsi yalan. Bu onun kişisel saplantısı. Duyduğuma göre Lockhart'ın yeğeni nano giysi programındaymış ve bir şeyler yanlış gitmiş. Prophet'ın kafayı nano giysilerden birkaçını söylüyorlar.
Boş boş konuşma. Seni öldüreyim de gör bir dur. Feleğin şaşsın seni.
Lockhart'ın yeğeni de onlardan biriymiş. Onu Prophet vurmuş.
Yanlış.
Başlarım Lockhart'ın yeğenine miyenine.
Lockhart bu nano giysi işine ta en başından karşıydı. İşe hiç güvenmedi. Hep sonu kötü bitecek dedi.
Hep sonu kötü bitecek dedi. Crynet kuruluna programı sonlandırmaları için Crynet kuruluna programı sonlandırmalarını seneler önce söyledim.
Bakıyordur. Bakmasın şu. Şu bakmasın, öldüreyim onu.
Ama kimse dinlemedi.
Ne güzel. Zırh gizliliği kapat bir iki dakikalığına, 2 saniye.
Beni duyuyor musun?
Sus işte sus. Gördü hemen ya. E-posta indirildi. Neyse ne. İyi ya. Sessizce gidiliyor mesela.
Prophet, beni dinle. Tahliye merkezinin hemen dışındayım. Buraya gelmen lazım. Ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Şuradan şöyle bir at 2 saniye. Ne Allah ay. Bunları sessizce indirelim. Öyle dedim ya şimdi bak bak bunlar benim inadıma ölmeyecekler.
Dağılın ve santim santim Prophet'ı arayın. Bölge çevrildi. O parkın içinde bir yerde. İlk yardım ekibi dün bölgeden çekildi. O yüzden hareket eden her şeyi vurun. Lacivert 3 ve 6. Çadırları kontrol edin. 4 ve 2. Sahili tarayın. Biz kaleyi alacağız.
Tamam, gidiyorum.
Lacivert 7. Burası merkez. Duyuyor musun? Lacivert 7. Rapor ver.
Sessiz olun. Aman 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 hemen fullen hemen fullen. Kimse görmesin beni.
Cevap ver.
Tamam tamam tamam. Of ne güzel ya. Vallahi güzel. Özlemişim ben bu oyunu of. Birinci oyundan sonra özlemedim yani. Böyle oyunları çok seviyorum Türkçe dublajda. Of of. Böyle oyunlar güzel olmaz mı ya? Ben niye birinci oyunu bitirmedim onu da şaşırıyorum yani. Neyse ne işte. Boş verin. Gizlilik modu. Adam var.
Burada hiçbir şey yok.
Dur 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 dur. Şunu al. Mesela şuraya ben bir ses yapsam da görmüyorlar. Öyle olay da iyiydi. Yoksa bunlar Sen bakma be. Dön git önüne. Arkana dön git. Allah aşkına dön git. Şu adamı indireyim. Ya yürü git bak kafana doğru şöyle nişan alıp.
Ateş alanında hiçbir şey yok.
Aha oradadan biri var. Aman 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 aman.
Herhalde hiçbir şey yok. Ortaya çık ve kendini göster.
Şşş, dur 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 dur. Aman gördü. Hayırlı uğurlu olsun. Şşş, sakın. Sakin olalım. Kurtuluruz. Gizlilik modumuz olduğu için. Burada mı? Nerede? Aa burada. Aha da burada. Kaç kaç kaç. Ya biraz çatışalım. Ne olacak? Taramalı silahımız var. Öldürecek değiller ya. Gel buraya gel gel. Crysis 1'den sonra güzel geldi bu oyun bana. Remastered'ını oynadım dedim size. Tekrar aynı şeyleri demeyeceğim bundan sonra. Anam! Delirtmeyin beni. Öl öl. Çok güzel ya. Ya öldürürüm. Sıkıntı değil ya, çok güzel. Daha kolay ölüyor adamlar. Aman aman öyle dedim, ölmeyeyim ölmeyeyim. Güzelmiş. Zırh olmuyor ama zırh yazıyor sağ aşağıda da. Niye olmuyor ki? Şunun içine girelim hemen. Pusalım buraya bir. Oradan çıkılıyor mu? Çıkılıyorsa çok güzel. Şşş. Aha yukarıda yukarıda yukarıda. Aman aman ölmeyeyim ölmeyeyim. Aman. Aa! Ölme sakın. Alcatraz hayır. Robot öldü. Zaten canım bir sıkkın ondan dolayı. Lan arkama geçmiş. Yapay zekaya bak. Adamlar ne kadar cesaretli ya. Kafadan iyi. Gel gel sen de gel. Gel gel. Gel bir şey yok gel. Nerede? Kullanma. Araba da kullanıyoruz. İyi ya. Crysis 1'de de kullanılıyordu. Zaten geldik şurası.
Açılmıyor.
Alternatif rota hesaplanıyor. Yol işareti güncellendi.
Oradan mı?
Aramaya devam. Kesin buralarda bir yerde.
Aha, birileri daha var. Gizli de öldürmek güzel, sessiz de öldürmek güzel bunlara. Aman görecek, görecek. Şşş, hemen geç. Enerji bitti ya.
Maksimum gizlilik.
Burası temiz.
Şşş.
Burada her şey temiz.
Maksimum gizlilik.
Mal ya, bak bak bak. Bak. Oh. Ne güzel. Kestik ya kafasına. Kafasını kopardık güzel bir şekilde. İyi, kimse yok galiba. Şuradan mermi alalım biraz.
Mevcut görev her zaman için taktik vizörde görünür.
Çıkış. Siper al. Gir. Aa, orada gir var, dur. Onu işaretleyelim, dur. Dur. V, F ile işaretleniyordu, dur. Onu ben merak ettim. Oradan gir diyor. Ha, buraya giriş galiba. Tamam, anladım. Kapatsana onu. Neyse ne. Zaten yol burası. Belki yok olur buraya girince.
Prophet, sel askerleri her yerde. Kaçmam lazım. Laboratuvarda buluşuruz. Acele et.
Tamam. Buraya mı gireceğim?
Alarm çalarsa sakin olun.
Aa, yeşil yanıyor bu sefer.
Derhal bakıma alınmak üzere ayrı bir bölgeye götürülecek.
Aha, kapandın. Niye kapandın? Ne oluyor?
Karantina da buraya kadarmış. Zavallılar. Evet. Sıhhiyecilerin hiç şansı olmamış. Arkadaki cesetleri gördün mü? Hepsi erimiş ne son taş.
Maksimum gizlilik. Sessiz öldürmek için düşmanınıza yaklaşabilirsiniz.
Ha?
Peki, eviniz depreme karşı ne kadar dayanıklı? Kaliforniya'da yaşamıyorsanız bu soru size
Salak ya vallahi.
Siktir, adam öldü.
gereksiz geliyor olabilir. Ama yanılıyorsunuz.
Lan yanlış yaptım bunu.
Son 3 yılda Birleşmiş Milletler'in her tarafında sismik aktivitenin arttığı
Derhal cevap ver.
Olsun. Öldürdük en azından.
istatistiksel bir gerçek. Ve önceden
Belki burada daha biri vardır. Var mı? Yok. Tamam.
Sistem yeniden başlatmayı deniyor. Ön tahliye
Bu daha iyi gibi ya. Kapı mı açılıyor? Açıl. Ne oldu? Su akıyor gibi.
Ön tahliye tamamlandı. Beklemede kalın.
Tamam, açın.
Manyetik kilitler açıldı.
Tamam, aç kapıyı.
Yabancı dinlenme algılandı. Otomatik sistem kapatma başlıyor.
Güvenlik kapılarını zorlayıp aç.
O kadar da değil. Burayı açamazsın ya. Aa, güce bak. Oha. Oha. Vay be.
Videoluk bu kadar olsun arkadaşlar. Videoyu beğenseniz like atıp kanalıma abone olup bildirimleri açarsanız benim için çok iyi olur. Hadi gittim ben. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Bay bay.